Saçlarına deli gönlümü bağlamışım çözülmüyor mihriban sevdiğim.
Lamışım çözülmüyor mihriban. Ahey ahey.
Ayrılıktan zor belleme ölümü.
Ölümü, ölümü, ölümü.
Görmeyince sezilmiyor mihriban, mihriban,
Gelmeyince sezilmiyor mihriban. Mihriban. Mihriban.
mihriban.
Ya deyince kalem elden düşüyor.
Yar deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor, şaşıyor.
Gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor. Şaşıyor. Göz...
Lambada titreyen alev eşi.
Beşiktaş desene.
Efendim?
Beşiktaş der misin?
Beşiktaş.
Beşiktaş.
Beşiktaş değil lan Beşiktaş.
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 Ha, Beşiktaş aç de.
Cum Galatasaray'dı.
Yok asla deme. Beşiktaş de, Beşiktaş de.
Cimbom desene.
Utandırma.
Cimbom de.
Tamam yeter bu kadar. 15 saniye. Hani fotoğrafın? Nene? Fo- Fotoğrafın var mı senin orada?
Ha.
Ha, sen misin?
He.
Yok bre.
He.
Orada bıyıklı Kezban var.
Vallahi senden güzel çıkmışsın bak. <laughs> 80 yaşında kadına bak. Ama rüyamda da gördüm güzel e, benim adım güzel gelinimdi.
Evet. Güzel gelin.
Güzel gelinimdiler benim adım.
Hmm, sana güzel koca bulak mı?
He, hemen dur.
Zengin, güzel olsun yeter.
He. Ya Emre'ye besleyecek olursa yeter şerife.
Ama ama beni besleyecek koca.
He.
Ben mi, benim boynumda yatmayacak değil mi?
Hı hı.
Benim boynumda yatmaz yani tehlikeli oluyor o taraflar.
<laughs>
Adam, adamı ne yaptın annene?
Adam da kızı Yusuf'a gittiler, koydular. En o kız bir sirkel değil. Ondan o kızı e, şey ettiler.
Hı.
Şimdi geri de giydirdiler, herhalde bir şey çıkmadı.
Kızı çıplak mı yaptılar?
Bir çıplak etmenler altında varmış, üstündekilerini soydular.
Ha, altında varmış <laughs> üzerine sayfa. Ha, evet arkadaşlar. Bu kızı çıplak etmişler.
Islak bir halde kendimi karşısında otururken durmuşum.
Abi.
Ne de güzelmiş senin yağmurun ay değil ben tutulmuşum.
Helal.
Geleceksen bana sen gel. Biraz sarıl elini ver. Ne olur sana dokunmama izin ver. İçinde biraz bir saniye.
Helal var.
Geleceksen bana sen gel. Bir ısırayım elini ver.
Hoppala.
Ne olur sana.